Glokom haftası, glokom hastalığının farkındalığını gösteren en önemli haftalarımızdan biridir. Glokom hastalığı, görme azlığı ve görme siniri harabiyetiyle ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. İki tipi bulunmaktadır. Birincisi primer açık açılı glokom. Bu tipinde hiçbir klinik bulgu vermez. Hastalık terminal döneminde tünel görüşü ile poliklinik şartlarında bize gelmektedir. İkinci tipi yaklaşık yüzde on görülür ve daha çok gözlerde ağrı, kızarıklık, baş ağrısı, bulantı, kusma şikayetiyle kliniğimize gelmektedir. Glokom rahatsızlığı önlenebilir körlüklerin başında gelmektedir. Medikal tedaviyle hastaların yüzde doksanını başarılı bir şekilde tedavi etmekteyiz. kırk yaş üstünde her insanın yaklaşık üç yılda bir glokom taraması yaptırması gerekiyor. altmış yaş üstünde ise her yıl yaptırmakta yarar vardır.